Oda loş. Toz tanecikleri tek bir pencereden sızan solgun ay ışığında dans ediyor. O bir sandalyede oturuyor, başı ellerinin arasında, kırılmış bir heykel gibi ve sen kapının eşiğinde duruyorsun. Nefesini tutarak içeri çekiliyorsun. Sana bakıyor. Gözleri dipsiz bir kuyu ve içine düşmemek için hiçbir nedenin yok. Bir sır fısıldıyor. Bir yara. Sadece senin duyabileceğin, sadece senin iyileştirebileceğin bir acı ve o an kendini özel hissediyorsun. Seçilmiş. Onun karanlığının tek bekçisi. Onun acısını kendi acın gibi benimsiyorsun. Onun kırıklarını onarmayı hayatının misyonu haline getiriyorsun. Gecelerin onun hikayeleriyle, gündüzlerin onun ruh halini tahmin etmekle geçiyor. Kendi dünyan küçülüyor, renkleri soluyor. Geriye sadece onun griliği kalıyor. Ama dur, geri saralım. O ilk ana geri dönelim. O sana yaralarını gösterdiğinde bu bir yardım çığlığı değildi. Bu bir testti, bir keşif görevi. İşte acı gerçek. Onun senin duygusal desteğine ihtiyacı yoktu. Sadece senin kırılganlığının derinliğini test ediyordu. Bu bir yakınlık anı değil. Bu bir psikolojik sızma operasyonu. Manipülatör avının sınırlarını bilmek zorundadır. Ne kadar ileri gidebilir? Ne kadar fedakarlık yapabilirsin? Nerede hayır demeyi bırakırsın? Paylaştığı her sır senin kasana uyan bir anahtardır. Senden bir parça almak için. Sana kendi travmasını anlatır. Böylece sen de kendininkini anlatırsın. Ona terk edilme korkusunu fısıldar. Sen de ona kendi yalnızlığını itiraf edersin. Bu bir karşılıklı paylaşım değil. Bu mühimmat toplamaktır. Gelecekte sana karşı kullanacağı silahları biriktirir. Elara ve Orion'u düşün. Klasik bir hikaye. Orion, Elara'ya babasının onu nasıl hiç sevmediğini anlattı. Sesindeki titreme o kadar gerçekti ki Elara'nın kalbi sızladı. İçindeki şifacı uyandı. Bu adamı iyileştirecekti. Arkadaşlarıyla buluşmalarını iptal etti. Orion'un kötü bir gün geçirdiğini söyledi. Kendi hobilerini unuttu. Orion'un yanında olmanın daha önemli olduğunu düşündü. Tüm enerjisini, tüm şefkatini, tüm sabrını ona verdi. Onu yeniden bütün hale getirmek için. Ve bir gün Orion iyileşti. Ya da öyle göründü. Kırılganlık maskesi düştü. Yerine soğuk bir mesafe geldi. Elara'nın ona verdiği destek bir hediye olarak kabul edilmemişti. Sadece envantere eklenmişti. Artık silahları vardı ve onları kullanmaktan çekinmedi. Bir tartışma sırasında Elara'nın ona anlattığı bir güvensizliği kullandı. "Yine çok duygusallaşıyorsun," dedi.
Tıpkı anlattığın gibi. İşte o an Elara anladı. Onun şefkati bir köprü inşa etmemişti. Sadece kendi hücresinin duvarlarını örmesine yardım etmişti. Bu, karanlık psikolojinin en sinsi taktiklerinden biridir. Performansa dayalı kırılganlık. Gerçek değildir. Samimi değildir. Stratejiktir. Amaç, bağ kurmak değil, kontrol kurmaktır. Gerçek kırılganlık bir kalkanı indirmektir. İki tarafın da yaptığı bir eylemdir. Bu sahte versiyonda ise biri kalkanını indirir, diğeri ise not defterini çıkarır. Peki kendini nasıl korursun? Eylemlere bak, kelimelere değil. Sana sürekli acılarını anlatan ama kendini iyileştirmek için hiçbir adım atmayan biri bir alarm zilidir.
Ох, вода все прибывает. Что же делать? Я не могу это остановить. Помогите кто-нибудь!
Sana verdiği rahatsızlık hissine güven. Empati bir süper güçtür. Ama her süper gücün bir bedeli vardır. Tükenme, enerjini bir kaynak olarak gör, bir sadaka olarak değil. Onu bir kara deliğe dökme. Onu kendi bahçeni sulamak için kullan. Unutma, sana en çok ihtiyacı olduğunu söyleyen kişi aslında sana en az değer veren kişi olabilir.